İncecikti, gül dalıydı. Dokunsan kırılacaktı. Dokunmadım, kurudu. Gitme. Sonbahar oluyorum, sonrası hiç. Ağaçlar bükmesinler, ne olursun bu oyunlarını. Neden akşam oluyorum tren kalkınca? Kırlangıçlar birdenbire çekip gidince. Mendiller sallanınca neden tıkanıyorum? Öyle çok acımasız ki, öyle birdenbire ki, Az önceki çiçekler nasıl da diken diken. Gitme, sonbahar oluyorum, sonrası hiç. O sularda çimdik, bitti. Köprüleri geçtik, bitti. O elmanın tadı orada, o kuş çoktan öttü, bitti. Artık çocuk değiliz Susarak da bir şeyler diyebiliriz Günler devlet alacağı Yıllar bir kadehçik buzlu rakı Oyunlar oyuncaksı Oyuncaklar eski şarkı Kabaklara oklu yürek çizip duran o çakı Nerede şimdi? Nerede şimdi? Nerede o kan sarhoşluğu? Gitme sonbahar oluyorum So each.